Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte TLauncher oynayacağız. En sevdiğim oyunlardan biri. Yakında Counter Strike oynayacağım. Hani GTA San Andreas videosu gelecek. Paint the Town Red gelecek. Bu oyundan gelecek. YouTubers Life. Bundan gelebilir. Gameloop'tan birkaç oyundan gelecektir. Ha, GTA Türkiye Mod Tünelini unutmayın. Onu da göstereceğim size. Hadi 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 hadi. Bekle ben durdurayım. Onu sonra bu açıldığı zaman size gösteririm. Evet arkadaşlar, oyunuma yeni güncelleme de gelmişti zaten. Şimdi bir bakalım oyunumuza. Böyle güzel bir şey gelmiş. Bizim ekip tamamladılar bu oyunu. Çok güzel ya. Daha içine kendiniz koyun demişlerdi. Buraya pek bir güncelleme bir şeyler gelmedi ama geleceğine eminim. Bir dahaki güncellemede daha çok sığınaklı bir şeyler olacağını söylüyorlar. Bekle yukarı bir çıkayım. Tamam, çık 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 çık. Heh, tamam. <clears throat> Şurada kaptan yönetmeni. Buraya modla kaptan dümeni gelecek modla. Bilmiyorum nasıl bir şey olacak. Aşağı kata inelim bakın. Şöyle tabelalar gelmiş. Bir yerde gizli bölümün olduğunu söylüyorlar. Buralarda olabilir mesela. Ben çok şüpheliyim. Gizli bölmeye istediğinizi koyabilirsiniz diyor. Gizli bölmeyi de size göstereyim de öğrenin. Lan inemiyorum. Oğlum kaldım. Baga girdim. Oğlum ya. Bu odaya bir daha girmeyeceğim. Uğursuz oda. Tamam, deneyelim. Aa, buldum. Lan! Böyle gizli geçit yeri mi olur lan? Ödümü patlattı lan. Uy, bu ne lan? Unutmayın arkadaşlar, böyle bir yere koymuşlar. Salak mısınız oğlum, buraya konulur mu? Fark ettiyseniz daha birçok şey gelmiş böyle. Yalnız benim envanterime bir şeyler koymuşlar, aynen bak. Bunu koymuşlar. Buraya koy diyorlar. Ben bu şarkıyı bilmiyorum. Bu şarkı galiba benim en sevdiğim. Aynen arkadaşlar, benim en sevdiğim bu. Bu şarkı benim en sevdiğim şarkı. Çok iyi şarkı. Buraya birkaç köylü gelecekmiş hani bir sonraki bölümde. Her neyse arkadaşlar, umarım videomu sevmişsinizdir. Abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.